Türkiye'de filmlerin sonunu yazmakta başarısız olduğumuz söylenebilir mi? Ya da biri böyle bir görüş ortaya atsa katılır mısın?
Ee, yani çok evet, bakarsanız çoğunlukla böyle ama bunda başarısız olduğumuzdan mıdır yoksa daha çok ürettiğimiz filmlerin komedi olmasından mıdır bilmiyorum. Çünkü komedi e, filmleri yüzde doksan düğünle biter.
Evet.
E, yani bu, bu
Bir sona da ihtiyacı yoktur aslına bakarsan çoğunlukla.
bir sona ihtiyacı yoktur. Aynen öyle. Finalde zorlanıyoruz, evet. Yani final zorlanıyoruz.
Peki kendi filmin için finali çok da iyi olmadı dediğin var mı? Bir öz eleştiri yapsan. Olmak zorunda değil elbette.
Var tabii ki yani. Mesela Hesapta Aşk filmi böyle bir film. Ondan sonra Mazlum Kuzey komedi filmi olduğu için Kardeşim Benim ikiyi de bu anlamda komediye koyduğum için. Ama mesela Kardeşim Benim dramedi tadında bir film. Can Feda başka bir janrada bir savaş filmi o. Yani. Evet, Hesapta Aşk öyle bir film diyebilirim. Yani biraz daha güçlü olabilirdi.
Şimdi seni bölüyorum. Ee, araştırmaya başladığımda seni, elbette ki yaptığım bütün reklamları bilmek gibi bir durumu yoktu ama araştırırken karşıma çıkan şeyler gerçekten muazzam bir kariyer.
Teşekkürler.
Filmlerinin bir tanesi hariç, e, onu da biliyorsun sen, hepsini izledim. E, gerçekten de bir senarist olarak seni çok beğeniyorum.
Hı hı.
Bir dost olarak söylüyorum bunu, elbette bir otorite asla değil. E, bir tanesinin sonuyla ilgili de benim problemim vardı. Bunu da açıkça söyleyeceğim şimdi. Sen cevabı rahatlattın, yazdım çünkü.
Tabii.
Ee, evet, hesapta aşk.
Öyle mi? Çok iyi. <laughs>
Bak sen söylerken ben önüme yazdım ve sen eğer o ismi, o filmi anmasaydın ben de söylemeyecektim ama gerçekten e, belki de filmin başında e, o kadar yükseltti ki bizi, öyle yerlere gideceğini düşündük ki belki de biraz altı boşaldı. Bilmiyorum. Çok da yorumlamıyorum.
Kesinlikle çok güzel oldu.
Yani
Ben, ben bu, şuna çok sevindim. Birincisi ben samimiyetle cevap verdiğim küçük bir testten geçmiş oldum. Yani güzel oldu. Ee, ikincisi sebebini söyleyeyim. Aslında o film İstanbul'da değil Berlin'de geçiyor.
biz
Ee,